Belgesel başlığı, Şangri La. Kaybolan cennet gerçek mi? Dünyanın zirvesinde efsanelerle örtülü bir cennet olduğu söylenir. Bu yer, barışın ve huzurun hüküm sürdüğü, zamanın durduğu bir vaha, Şangri La. Peki bu kaybolan cennet gerçekten var mı? Efsanenin doğuşu 1933 yılında İngiliz yazar James Hilton, Yitik Ufuklar adlı romanında Kunlun Dağları'nda gizlenmiş mistik bir vadi olan Shangri-La'yı tanıttı. Bu ütopya, Batı dünyasında büyük ilgi uyandırdı ve birçok kişinin hayal gücünü ateşledi. Shangri-La'nın kökleri, Hilton'un Shangri-La'sı, Tibet efsanelerindeki Shambhala mitinden esinlenmiştir. Shambhala, barış ve bilgeliğin hüküm sürdüğü, erişilmesi zor bir krallık olarak tasvir edilir. Gerçek Shangri-La'nın peşinde yüzyıllar boyunca kaşifler ve maceraperestler Shangri-La'nın izini sürdüler. Ancak bu cennetin somut bir kanıtına ulaşılamadı. Bazıları bu ütopyanın aslında bir metafor olduğunu savunuyor. Modern dünyada Şangri La 2001 yılında Çin hükümeti turizmi teşvik etmek amacıyla Yunnan eyaletindeki Zhongdian kasabasının adını Şangri La olarak değiştirdi. Bu bölge Hilton'un tasvirine benzer manzaralara sahip olsa da gerçek Shangri-La'nın burası olup olmadığı tartışmalıdır. Shangri-La'nın anlamı, belki de Şangri La, coğrafi bir yerden ziyade insanlığın barış, huzur ve mutluluk arayışının bir sembolüdür. Bu efsane, içsel bir cennetin ve uyumlu bir dünyanın mümkün olduğuna dair umudumuzu yansıtıyor. Shangri-La'nın gerçek olup olmadığı belirsizliğini koruyor. Ancak bu efsane, daha iyi bir dünya hayalimizin ve arayışımızın bir simgesi olarak yaşamaya devam ediyor.